Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, oyun linki nasıl atılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir Play Store'a girin. Play Store'dan mesela ben Brawl Stars diyorum. Basın arkadaşlar onu. Aşağı gelin. Dur bir dakika arkadaş arkadaşlar. Nerede ya? Arkadaşlar bulup geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, e, Brawl Stars'ı tanıtmak istiyorsak eğer şey şuradan editörün seç editörün seçimine basın. Oradan şurada bakın üç nokta var. Tam bak altında şimdi. Büyütecin yanında. Oraya basın. Paylaş var. Paylaşa basın. Panoya kopyala var. En altta sağda. Oraya basın. Panoya kopyalandı. Arkadaşlar durduracağım. Evet arkadaşlar, ben başka bir kanala geçiş yaptım. Oradan e, videoya göstereceğim. Yani atacağım. Mesela buna bir dakika arkadaşlar. Düzenleye basın hemen. Göstereyim şöyle. Mesela bu videoyu atmak istiyoruz ya. Şurada üç noktaya basın. Bakın düzenle yazıyor. Düzenleye basın. Videoyu düzenle çıkıyor. Açıklama kısmına basın. Sonra basılı tutun arkadaşlar. Şöyle yapıştıra basın. Ve oluyor arkadaşlar. Sonra üstteki şu şuraya basın, şu butona. Sonra video güncellendi diyor. Sonra basalım ona. Şurada durun. Ee, şurada açıklama kısmına bir girelim. Bakın arkadaşlar. Mavi yazıyla hemen şurada belli olduğu gibi. Ona tıklayın isterseniz. Hangisine basalım? Şuna basalım. Ben yalnızca bir defa diyorum. Bakın arkadaşlar, yükle yüklü diyor. Ben de yüklü çünkü. Burada yüklü çıkacak. Oradan hemen yükleyebilir izleyicileriniz veyahut da siz. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulun gel bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.